Oyuncaklarımızın hepsi hasta olmuş. Gözlerinden mikrop kapmışlar. Galiba gözleri enfeksiyon olmuş hepsinin. Çağırayım da Buğlem Mina gelsin tedavi etsin onları. Buğlem Mina, Buğlem Mina.
Geldim geldim.
Gel bakalım. Bak, oyuncakların hepsi hasta olmuş. Enfeksiyon kapmış gözlerinden hepsi.
Şimdi muayene edeceğim.
Tamam, hadi muayene et sen onu.
Bu diğerini de... Oy.
Ne yapacaksın şimdi? O nedir? O bir yara bandı mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi işte bununla gözlerini iyileştireceğim.
O nedir? Damla mı o?
Evet.
Tamam, hadi iyileştirmeye başla.
Öncüne.
Önce pembe bebeğimizi mi iyileştireceğiz?
Evet.
Hadi bakalım.
Ih.
İyileştir bakalım. Aferin. Ah ah ah, damla damlattıktan sonra pansuman etmeyi unutma, olur mu?
Tamam. Şimdi bunu kapatalım.
Hadi kapatalım.
Önce pamuk.
Önce pamuk.
Yani ön, şimdi yerine yerleştirelim.
Hadi yerleştir bakalım yerine.
O zaman bunun adı pembe bebek olsun.
O iyileşti. Evet, pembe bebeğimiz iyileşecek birazdan, değil mi?
Dur, dur.
Pembe bebek şimdi seni iyileştirdi Buğlem Mina. Sıra Pony'de. Hadi bakalım Pony'yi de iyileştir Buğlem Mina. Oy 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 oy, acıyor mu? Acıyor galiba. Pony'nin sesi hiç çıkmıyor, hayret. Normalde Pony çok ses çıkarırdı.
Onun, onun da damlacık yapalım.
Evet, ona da damlacık yap.
Tamam.
Sonra pamuğunu tekrar koy gözüne. Evet. Evet, kaldıralım onu da.
Bu da
Sıra pembiş filimizde.
buraya koyalım bunu. Şimdi
Damlamızı mı alıyorduk?
evet damlamızı
Tamam, tekrar damlatalım gözüne bunun da. Pembiş filimiz de iyileşecek. Oy, yaşasın. Pembe bebeğimiz iyileşti. Ponimiz de iyileşti. Şimdi pembiş filimiz de iyileşecek.
Nerede?
Sıra Pepe'mizde.
Evet, canı acımayacak.
Hiç canın acımayacak Pepeciğim. Buğlem seni hemen iyileştirecek.
Ay bunun göz, gözü, gözü çatlamış biraz.
<laughs> Gözüm çatlamış. Ay Buğlem, sen çok komiksin.
Şimdi sıra
Pembiş bebekte, ay e, ben de unuttum. Pepe'deydi sıra. Damlamızı dökeceğiz onun da gözüne.
acıyor mu?
Acıyor mu Pepe? Hayır, acımıyor Buğlem. Bak, acımıyormuş onunkisi de.
İyileşeceksin Pepe, korkma, tamam mı? Buğlem Mina seni iyileştirecek.
Tamam diyor.
Tamam diyor, evet. Ama pamuğunu gözüne koymadın. Pamuğunu da koyman gerekiyor gözüne. Hadi bakalım şimdi sıra bebekte.
Hadi.
Bebiş, hadi gel bakalım, Buğlem Mina seni de tedavi etsin hemen.
Hadi bakalım bebek.
Aa, ağlıyor hemen hızlı hızlı. Hemen tedavisini yapman gerekiyor. Çok ağlıyor. Ağlama bebiş, tamam tamam.
Acıyor mu?
Oy oy kıyamam, ağlama. Acıyor galiba. Hemen tedavisini yap onun hemen.
Yaptım. Daha değil.
Pamuğunu da koy.
Ay tamam. Şurada.
Tamam bebişimiz, tamam hadi. Oh tamam oldu. Şimdi sıra Niloya da.
Ay.
Nilo'yu da alalım oradan. Evet Niloya da sıra. Hadi Nilo'yacığım, senin gözlerini de şimdi pansuman edecek Buğlem Mina.
Ay.
İyileşeceksin sen, tamam mı?
Ettim.
Oh tamam. Onu da pansuman etti. Oldu galiba. İyileştiler mi?
Ama daha
Hı, ne oldu? Heh, aa Mickey'miz kaldı. Onu da tedavi etmemiz gerekiyor. Bak onun da gözleri acımış. Dur yardım edeyim ben sana, bu kocaman çünkü. Al bakalım.
Pepe'nin
Nilo'nun pamuğunu vermeyi unutmuşsun. Mickey'mizi de tedavi edelim. Oh, oh tamam. Çok fazla dökmeyelim, canı acımasın Mickey'nin. Hemen iyileştirecek mi onu bunlar Buğlem Mina?
evet.
Oh tamam. Mickey geçmiş olsun. İyileşeceksiniz birazdan. Aa bak, pembe bebeğin iyileşmiş bile.
Çıkartın çıkartın.
Çıkartın çıkartın diyor. Çıkartalım bari. İyileştin mi sen?
Bunun
Hadi sırasıyla hepsininkini çıkar.
şunu al.
İyileşmişler bile. Aa geçmiş olsun. İyileştiniz mi?
Evet diyorlar.
Artık beraber oyun oynayabilirsiniz.
Evet diyorlar. Evet diyorlar.
Şimdi hepsiyle oyun oynatalım. Beraber oyun oynayın birlikte arkadaş arkadaşa, tamam mı? Anlaştık mı? Hep birlikte oyun oynasınlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Şimdi pamukları alıyorum.